Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün bir tane lig savaşı yapacağım. İki tane de canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Umarım üçünde de başarılı sonuçlar alırız. Ligde tam böyle puan tablosu ne durumda onu göstereyim. Şimdi biz 10 saldırıda 22 yıldız almışız. Rakip daha saldırmamış. Normal bu savaş başlamadan önce bu rakip birinciydi ve hala bir savaş yapmamıza rağmen adamlara da yetişmemişiz. 5 yıldız bizim önümüzde ve birinciliği devam ediyor. İkinci sırada Team Miraç klanı var. O da 2'de 5 yapmış. Rakibi 2'de 3 yapmış. Büyük ihtimalle o savaşı kazanacak. Yani biz şu anda ne durumdayız? Bu savaş başlamadan önce 5. sıradaydık galiba. Yani bunu yenersek ilk 3-4'e gireriz. Yani yenilirsek de sondakilerle yaşam mücadelesi vereceğiz. Ama büyük ihtimalle düşmeyiz de çıkma şansımız da düşük. Ortada bitireceğiz gibi duruyor. Ya ama bu savaş da gerçekten çok şanssızlık bir savaştı ya. Abi işte mesela 94'te kaldım, bir 93'te kaldım, 95'te kaldım. Hep süreye takıldı bunlar. 97'de kaldı. Bizim arkadaş 99'da kaldı. 91'de kaldı. Yani yüzdeler yüksek ama bir türlü sonuç istediğimiz gibi olamadı. Bir de rakibin şu an 4'üne saldıracağım. Bu şekilde bir düzeni var. Şuradan alev atıcı atacağım. Şu köşe alev atıcıyla şuradan da koruyucuyla temizlik yapıp şuraya duvarı kırıp şu ortadan belediyeye doğru gideceğiz. İnşallah düşündüklerimiz ve yapacaklarımız bir olur. Köyü fulleriz. Şimdi Bismillah dedik, savaşa da başladık. Şu köşeden koruyucumuzu attık. Şuradan da bir tane yeti, arkasından alev atıcı ve savaşa başlamış olduk. Şimdi şuradan da duvar kırıcı atalım. Şuradaki havana dikkat etmem lazım. Şuradaki havan bize sıkıntı çıkartabilir. Şuraya da bir tane yeti atalım. Alabilirsek alev atıcıyla belediye çok süper olacak. İnşallah alabileceğiz. Bakalım. Şöyle de bir tane parti büyücüsü şuraya, şuraya da bir tane parti büyücüsü. Aman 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 abi. Zalimin oğlu bırakmıyor abi. Ne yapalım? Şu hava savunmasını da aldıktan sonra yavaştan şöyle atlatmayla beraber savaşa başlayacağız. Şimdi şöyle ordumuzu da sahaya sürelim. Şöyle de parti büyücüsünü atalım. Şu girişte bir öfke, şuraya bir dondurma.
Atalım. Bir adamlar şey atmış şuraya. Şöyle koruyucunun özelliğine de basalım. Şuraya of of abi, tekli cehennem bizim adamın. Şuradan da alev atıcı atan şey koruyucu. Kraliyette atalım da. Şuraya bir tane dondurma. Şuraya bir daha al. Belediye alırsak köy fullenir. Belediye alamazsak tekte bile kalabilir. Şöyle belediyeyi donduralım. Barbar Kral'ın da özelliğine basalım. Bakalım neler olacak, neler. Kötü gitmiyoruz. Çok da iyi de gitmiyoruz. Ortada götürüyoruz işi, bakalım. Rakip savunma adına da aslında hiçbir şey kalmadı. Kraliçenin de özelliği var. Kraliyet var. Süreye takılmasak büyük ihtimalle fulleriz. Yine süreye gitti herhalde savaş. Abi şu süreyi bir türlü ayarlayamadık ya. Vallahi billahi şu süre var ya. Bak ya, bütün hepsi de şey gidiyor ya. Abi şu içeri... Abi rakip gerçekten bu savaş çok şanslı ya. Vallahi billahi bu savaşı kaybedersek yani gerçekten üzücü olacak ya. Allah Allah. Allah Allah. %96. Bütün ordu ayakta ama bir türlü fullleyemedik ya. Maalesef rakip bugün şansı yanında abi. Ben bunu anladım. Yapacak şey yok. Şimdi Tracy McGrady ile de iki tane canlı efsane ligi saldırısı yapalım. Abi yok ya. Olmayınca olmuyor ya. Şimdi şöyle şöyle hemen klan kalesi dolduralım. Savaşa da başlayalım. Bir insan ne kadar şanssız olabilir bir savaşta? Bu kadar olur abi ya. Vallahi billahi şanssızlığım. Şimdi savaş burada ne yapmışız? Şimdi Efsane Ligi'nde bu köyümle 4 saldırıda ilk saldırıda tek almışım. 2 full atmışız. Bir tane 66 almışız. Şu an artı 26'dayız. Şu savaşı da full dersek artıları 66'ya çıkartırız. Yani kötü gitmiyoruz. Karşımıza da bu şekilde bir düzen. Hemen şuradan koruyucumuzu atalım. Şuradan da yeti arkasına alev atıcı sağlı solu temizlik şu ortadan belediyeye doğru ilerleyelim bakalım.
Aslında şu düzene karşı sağlı solu şöyle şu köşeden alev atıcı atıp koruyucu buradan atıp şu ortadan da arka gitmek daha mantıklıydı da hadi neyse. Şöyle şöyle orduyu da sahaya sürelim. Bakalım şuraya bir atlatma atalım. Diğer atlatmayı da şöyle bir atalım. Gelişi güzel. Şu girişte bir öfke, şuraya bir dondurma atalım. Evet. Şuraya bir tane daha dondurma atalım. Şu girişte bir öfke daha atalım. Şuraya bir dondurma. Şöyle koruyucu özelliğine bastık. Şöyle mesela kelle avcılarını da atalım. Şu kraliçeyi devre dışı bırakalım. Oh, gittiler. Bombaya düştüler abi ya. Bizdeki şans var ya hakikaten. Yani şanssızlığın her türlüsünü yaşıyoruz bu savaşta. Yani bugün yani videoda. Ama galiba fullleyeceğiz ya. Çünkü köyde doğru düzgün bir şey kalmamış. Daha alev atıcı patlamamış bile. Bir X var, bir kraliyet var. Onun dışında da köyde bir şey kalmamış abi. Şöyle şey de alalım. Şu tane büyücü atalım. Şuradaki şeyi alırsın. Şu X'yi de aldık. Şeyi de aldık. 38 saniye var. Kraliçemiz hayatta. Elektro titanımız var hayatta. Abi bombalara bak ya. Ne bitmez bombalar varmış. Kraliçenin de özelliğine basalım. Bu köyü böylece fullleyelim. Şu an ne duruma geldik? Şu köyde 5 savaş sonucunda 155 almışız. Artı 65. Şimdi ordumuz hemen hemen hazırlanıyor. 16 taş var. Şu anda savaş 11'de. Hatta bir arkadaşımız daha saldırıyor. 2, şu anda 2 almış. Bakalım ne olacak. Bir sürpriz 3 çıkabilir mi?
Öfke niye elinde kalmış? %70. Öfkeyi bari at abi ya. Abi öfkeyi at. Öfkeyi niye öne attın abi? Ah çok geriye attın öfkeyi abi ya. Öfkeyi geriye attın. Neyse %70, 80'i falan bulur herhalde. Maalesef istediğimiz gibi olmadı. 12'de 24. Yani yüzde olarak da %73'ü bulmuşuz. Kötü yüzde değil ama rakip şey yapar mı? Bundan önceki savaşı da biz kaç kaç almıştık? 34'e 32 aldık. Yenmiştik. Rakip iki tane tek, biz bir tane tek almıştık. Şu an yani fena gitmiyor. Şimdi ne yapalım? Klan kalesini dolduracağız. Şuradan bir tane duvar kırıcı satmamız lazım. Çünkü süre çok ya. Hemen klan kalesini dolduralım. Son savaşı da yapalım. Videoyu da kapatalım. Bari son savaşı da fullleyelim. Şimdi şöyle hemen bunları da takviyesini yapalım. Diğer tarafa geçelim. Son savaşı da yapalım. Bugün bu güzel artıyla kapatalım bu köyde. 62 artı şu an. Bundan sonraki savaşlardaki performansım güzel olursa 100'e kadar çıkabilir bu artı. Yani günü 5375 kupa civarında bitirebiliriz. Şu şekilde Red Devils diye bir vatandaş çıktı karşımıza. Ne yapabiliriz? Şuraya ne yapacağız? Yani şuradan koruyucu atacağız. Şuradan da bir yeti alev atıcıyla yapacağız. Şuraya atlatmanın üzerine duvar kırıcıyla bu duvarı kıracağım. Şuraya bir atlatmayla beraber belediyeye doğru gideceğiz. İnşallah düşündüklerimiz ve yapacaklarımız bir olur. Köy fulleriz. Gelelim. Ya şu şey alsak.
Hüseyin'e bak ya. Gavur gibi vuruyor abi ya. Şöyle kelle avcısını da atalım. Şöyle bir öfkeyle beraber şurayı bari talan edelim ya. Orduya yol açılsın. Hatta önce şey diyordum da duvar kırıcı buradan kıralım. Atlatmayı şöyle şöyle atalım. Hiç riske de atmayalım. Şu şeyi de aldıktan sonra, X yayını da aldıktan sonra Bismillah dedik. Savaşa da başladık. Bakalım şöyle bir tane dondurma atalım. Şöyle girişte bir öfke atalım. Şöyle de şunu atalım. Koruyucunun özelliğine de basalım. Şöyle şöyle iskelet de atalım. Şöyle bir son dondurma öfkeye atalım. Şöyle bir dondurma atalım. Orada içeri girmesi lazım. Şu belediyeyi almamız lazım. Fena gitmiyoruz. Süre yeterse bence köy fuller. Süre yetmezse de yapacak bir şey yok abi. Artık savaşın kaderi süreye bağlı abi. Yani fena da gitmiyoruz. Barbar Kral'ın da özelliğine basalım. Abi rakip şu şeyi atalım. Rakip şey ölmemiş miydi ya? Vay anası. Kraliçe nerede? Kraliçe Allah aşkına bir gel şu tarafa ya. Süre diyoruz, kraliçe gidiyor boş yerlerle uğraşıyor ya. Oho. Allah yine süreye gittik ya. Abi bu ne şanssızlık ya. Şu kraliçeye basalım ya abi. Duvara takıldı ya. Yana gitmiyor ha. Yana gitmiyor abi. Hastalık yapmış bu duvarları ya. Vallahi billahi ne kraliçeymiş duvar hastalığı ya.
Oğlum şu
%92 30 kupayla kapatmış olduk savaşı. Yok abi bugün bir şanssızlık var ya. Yani şu anda 185 250 kupaya yakın bir şey aldı en kötü diye tahmin ediyorum. Bugünlük videomuzda bu kadar.